Arkadaşlar merhabalar. Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, bankalardan ihtiyaç kredisi, kredi kartı, KMH, avans hesap, esnaf kredisi, emekliye kredi, toplama yüksek krediler. Bütün hepsini yapabilmekteyiz. Bunlar için sadece puanınızın 1200 ile 1900 puan arasında, şu anki borçlanma limitinizin az, başvurularınızın az, gelirinizin iyi olursa yüksek. Eğer ki puanınız orta seviyedeyse orta rakamlar alırsınız. Yani yüksek krediler isteyenler yüksek puanlı olacak, borcu az, limiti az, başvurusu az, geliri iyi olacak. Biz sizlere oturup internetten başvuru yaparak diğer piyasadaki gibi 7'den 77'ye sonradan öğrenmiş kişiler değiliz. Eski bankacıyız, mesleki eğitim belgesi ve finans şirketimiz mevcuttur. Markamız Kredim Benim'dir. Ben bu işi 18-20 yıldır bu işi yapıyorum. Konut kredisinden tutun taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, PTT kredisi, toplama yüksek kredi, Sky kredi, işte limit, süper limit. Aynı anda, aynı günde, aynı dakikada, bir saat içinde 3-4 bankadan, 5 bankadan yüksek kişilere, yüksek puan olanlara İstanbul'dan yapıyoruz. Bankacılarımıza gönderiyoruz. Bakıyorlar, inceliyorlar, onayları alıyoruz, tamamdır. Yani şimdi diyeceksiniz ki ben ön onaylarım var. O ön onaylar kesin değildir. Yani birincisini alırsın, belki ikincisini alamazsın, belki hepsini alırsın, belki hiç vermez. O yüzden ön onaylar değil, kesin onaylara bakacağız. O yüzden bizim işimiz bankacılarla. Bankacılarla yapıyoruz. Oturup elinizdeki telefona ya da hesap açıp internetten oturup başvuru yapanlara, atıp tutanlara, yok yurt dışı kredisi, yok franchise veriyoruz, yok yayın açıp da işte 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon atıp tutanlar. Hepsi palavra. Sizi şehir dışından kendi illerine çağırıyorlar. Sonra da mecbur kalıyorsunuz. Boş kalmamak için de oradaki rakamları alıp gidiyorsunuz. Ya da bu işi oturuyorlar, ellerinizdeki telefonları alıp hadi halledeceğiz deyip oturup internetten başvuru yapıyor. 5 yaşındaki çocuğun yaptığını yapıyorlar. Bizler nasılız? Alıyoruz, bakıyoruz, inceliyoruz. Bankacıya gönderiyoruz. Bankacılardan geliyor cevaplar. Onayları alıyoruz, bankaya götürüyoruz. Bu kadar. Bu işi yapabilenler bu şekilde olur. Elinde bankacısı olmayıp elinde internette başvuru yapanlara kanma. Franchise yok bilmem yurt dışından kredi veriyoruz falan filanların hepsi dolandırıcı. Elden para veren yok puanını arttırırız senetle kredi diyenlerin hepsi de dolandırıcı. Biz konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, toplama kredi, ihtiyaç kredilerin hepsini bankadan, bankacılarla mesleki eğitim belgesi, finans belgemiz ve eski bankacı olmamdan dolayı ve şirketimizin olmasından dolayı yasal iş bitiminde fatura karşılığında işleri yapıyoruz. Markamız Kredim Benim. Bizi takip edip abone olup paylaşalım. Lütfen herkese söylüyorum, uyarıyorum. Yüksek kredi isteyenlere, yüksek puan olanlara 1200 ile 1900 puan arasındakilere kredi çıkartıyoruz.